Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Robin için 10 level bir karaktere ihtiyacım vardı. Aslında savaşçı yapmıştım ancak savaşçının seviyesini atlatınca 11'e yükseldi. Bu sefer tekrardan bir 10 level karakter açmak istedim. Bunu da kurt açtım. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda da bana fikirlerinizi belirtirseniz daha çok mutlu olurum. Baştan videomuza geçelim. Münzevi etkinliğimiz var. Buna katılalım. Bu arada kurdumuzun da birkaç eşyasını sizlere göstereyim. Şöyle bir çelik meşalesi var. Artı 9. Çok güzel duruyor. Kara ejderha yansıtmalı. Şöyle bir tane de zırhımız var. Zaten artı 9 olduğu için tercih ettim bu ikisini de. Herhangi bir efsunu vesaire şey değil. Maksat ölmesin, yatmasın karakterimiz. Bir de şöyle bir tane artı 9 iskelet miğferimiz var. Onun haricinde başka da bir şeyimiz yok ya. Kurdumuzun yeteneklerini de açtık. Evet dostlar, şöyle 88 puanımız var. 88 bu okumuyor. Nasıl bir yazı bu ya? 88. 88 puanımız var. Şöyle kahin yarışması ödüller diyoruz. Bir tane altın alıyoruz. Gayet güzel. Bunu kenarda şurada saklayalım. Burada kenarda saklayalım bunu. Şimdi kullanmayacağız. 28 kaldı. Bunları harcamayalım. Daha var etkinliğimize kaç günü kalmış? Şöyle de bakalım. 17 günü var daha. Bu 17 günde bol bol yaparız zaten. Dostlar şimdi birazcık çarkımız var. Bu çarka katılmayı düşünüyorum. Şöyle hatta bir 6 dakika kadar da katıldım. Şöyle geri kalanını da birlikte katılalım istiyorum. Çünkü bu çark bizim için önemli. Nazar çıkabiliyor, sihirli lollipopu çıkabiliyor ki bunlar benim için çok çok önemli. Elimden geldiğince bunlardan çıkartmaya çalışacağım. Pet Efsun'lama sihirli lollipopu. Lütfen gelmedi. Sihirli lollipopu veya nazar istiyorum. Lütfen ya. Manu geldi. Manu çok da dert değil. Halledilir Manu. Sihirli lollipopu istiyorum lütfen. Nazar veya sihirli lollipopu. Hani Robin istemiyorum. Bakalım ne kadar hepimiz yiyecek. Merak ediyorum. Nazar da önemli. Bakalım bunda ne var? Garip ya gerçekten. Çark geliyor ama <laughs> hiçbir şey elde edemiyoruz galiba biz. Garip bir şekilde diyelim. Haydi güzelim. Bir nazar göster ya.
Ve son saniyelerimiz. 7, sal, 4, 2, 1. Düşmeden bir dakika, bir saniye. Neyse neyse, olur öyle şeyler arada. Şimdi şu enderleri ekleyerek başlayalım ki şurası bir tazelensin. Tamam, en son büyük bağış belgesi demirci çıkmış. Okey. Şimdi bakalım. Bir tane PT sunmamız var. Gayet güzel. İki tane PT sunmamız var. Gayet güzel. PT sunmama mı? Yok artık canım. Bir tane var. Demircimiz var. Bu demircilerin ticareti yok. İki tane PT sunlama. Üçüncü PT sunlama. Ya ne diyorsun sen ya? Üçüncü PT sunlama. Şunu indirelim. Şunları da indirelim de arada. Bunları da açarız. Bir dakika. Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5. What? <laughs> Umarım ticareti vardır bunların. Umarım vardır. Umarım vardır ticareti. 30 günlük mani çıkmış. Gayet güzel. Nazar çıkmış 60 günlük. <laughs> Oha! 6. PT sunlama. 15 günlük güçlü lollipopumuz var. 60 günlük bir güçlü lollipop daha <laughs> çıkmış. Abi biz ne olmuş bu çark neydi böyle ya? Bu çark neydi böyle? Ya umarım PT sunlamaların ticareti vardır ya. Büyük ihtimal zengin olurum. PT sunlamanın ticareti varsa. Bir tane daha PT sunlama var.
Büyülü metal var bir tane. Şimdi daha öncesinde buralardaydı. Bakalım. Arttırma geldi. Bunlar şey, lezzetli lokma geçiyorum. Bir tane büyülü metal var. Gayet güzel. Peti efsunlama. 60 günlük güçlü lollipop ilk bu çıkmış, mükemmel. Ama fiziksel hasar veriyor işte. Bizim işimize çok fazla yarayacak bir şey değil. Güçlü lollipopumuz var. Bir tane 15 günlük, bir tane daha pet efsunlamamız var. Bakıyorum, devam ediyorum. 60 günlük nazar. Şu çok tatlı oldu ya. Ya gerçekten o kadar güzel oldu ki. Of. İyi ki yapmışız ya. İyi ki ya. Büyük ihtimal bir hüsranla karşılaşabilirdim. Money'miz var. Bu çok önemli değil. Önemli olan pet efsunlama, nazar, lollipop. İkinci burada pet efsunlama. 5 taneden fazla pet efsunlama çıkmış. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Çok tatlı. Çok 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 tatlı. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Gayet güzel. Bu arada Hükümdar Farmındayız dostlar. Şöyle göstereyim. Robin'imizin 5 saatlik süresi kaldı ama görmüş olduğun burada takriben bir 5 kişiyiz. Şöyle kalkalım. Hükümdar Farmındayız. Hükümdar Farmını deniyorum. Deneme aşamasında olduğum için video kaydına çok fazla almadım bu kısımları. Çünkü dediğim gibi o kadar da sağlam bir karaktere sahip olmadığım için şu anda deniyorum. Ne elde edebiliriz diye. Şu anda AFK farmlar içerisinde en fazla geliri elde ettiğim farmdayız şu anda. 24 saatte ben 1,5-2 won civarlarında bir para kastım gibi duruyor şu görünüşe göre. Çünkü 200'lüsü 1 won 20M falan. 20M'de bunlar diyelim. 200'lü mor potlar 20M 30M civarlarında gidiyor. 1,5 won diyelim. Bununla birlikte de işte 50M'de bunu desek, işte 10M'de bunu falan desek 2 won civarlarında bir para kasmışım. Bu da gerçekten benim son zamanlarda yapmış olduğum AFK farmlardan en fazla gelir elde edeceğim farm çeşidi oldu. Bunu da değerlendirmiş olalım. Güçlü lollipopumuzun bir günü kaldı. Bu zaten fiziksel hasar verdiği için sadece düz vuruşlarımızı etkiliyor ama şu çok tatlı oldu ya. Nazar var ya nazar. Ah o nazar, ah o nazar. Tabi indirmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Bu nazar ben Hidra'ya girene kadar inmeyecek aşağıya. Çünkü bunun vermiş olduğu özellikler çok değerli. Bir ay boyunca aralıksız bize Hidra farmı yaptırabilecek bir farm olacak. Bunu indiremem. İndirmemem gerekiyor da zaten. Dostlar, Pet efsunlamanın ticareti var.
Şu nerede Golden Boy? Ticaret. Pet efsunlama. Ve dostlar sonunda 110. <laughs> seviyeye ulaştım. Daha yeni ulaştım da dolmuş yine, hızlı hızlı dolduğu için. Şöyle bakalım. 100'er K 100'er K dolduğu için hemen dolmuş. Gerçi yeni olmuşuz ya. Bakayım şöyle. Aynen yeni olmuşuz. Çok geçmemiş. 110. seviyeye ulaştık. Çok güzel ya. Mükemmel. Oh be. Hemen hemen şehir, hemen şehir. Koş bakayım şehre. Dostlar şimdi posta kutuma birkaç bir şey gelmiş. Ona birlikte bakmak istiyorum. Şöyle posta kutumuzu açabilirsek. Niye açılmıyor posta kutusu? Biraz beklemelisin diyor. Bekleyelim. Hop. Heh. Bir arkadaşım bana bir sürü posta atmış. Bunlara bakmak istiyorum. Başarılar dostum demiş. Çok teşekkür ediyorum. Thunder Megit. Çok teşekkür ediyorum. En üst taraftan şöyle bir başlayalım. 2 yazmış. Bana ne bu? Kutsal parça. Üf. Kutsal parça neymiş o? Öyle bir parça <laughs> varmış. Yollayan da Thunder Megit'miş. Çok teşekkür ediyorum. Düşünmem bile yeterdi kanka bana bir şey yollamak için. İlk defa görüyorum bu arada kutsal parça. Böyle bir parça olduğundan bile haberim yok. Başka ne varmış bakalım. Yeşil parlak parça var. Metin2 Online, Hayat Offline. <laughs> Far modumuzu açtık. Ona bir sürü 6-7 için malzeme yollamış. Düşünmem bile yeterdi. Çok teşekkür ederim. Ben şöyle bir tanesini de kabul etmiştim hatta. Sarı parlak parça yollamıştı. Önemli olan düşünüp yollamış olmandı. Sadece başarılar dostum yazıp yollasaydın da ben çok mutlu olurdum. Benim bu arada hiçbir eşyamda 6-7 yok. Bu sayede sanırım bunları da 6 ve 7. efsundan ekleyebileceğim. Sürekli geçiştiriyordum. Sanırım bu eşyalar sayesinde artık bunları geçiştirmeden 6. ve 7. efsunlarını da ekleyebilirim. Çok teşekkür ederim. Düşünmem bile beni çok mutlu etti. Ben bunların hepsini şöyle toplu kabul edebiliyor muyum? Hepsini kabul ettim. Gayet güzel. Dostlar şimdi şöyle bir pazar kuruyorum. Pazarı da sizlere göstermek istedim. Birazcık sessiz konuşuyor olabilirim. Çünkü geç saatlerdeyim. Hepinizden bunun için özür diliyorum. Şu pet efsunlamaları normalde 15 won'a kadar satabilirdik. Ancak 7 won'dan satacağım. 7 won'a bunları attım. Yakutumuz var. Yakut çıkartmıştım, bunları attım. Dolunaylarımız, orkide çanlarımız vesaire var. Bunları pazara attım. Birazcık da Dragon kapşonuyla okyanusu attım. Belki satılır diye. Normalde bu pet efsunlamaları da biriktirecektim ancak dedim ki bunları biriktirip bundan 2 ay sonra 100 won kazanacağımı şimdi 50 won kazanıp bir eşya alıp o eşyayla farm atmak bana bu 2 ay içerisinde daha fazla getiri sağlayacak. Bu yüzden pet efsunlamaları da satmaya karar verdim. Hepsini pazara attım.
Birazcık birkaç tane de app kuponumuz var. Arta kalan app'lerle de bir tane birazcık app kuponu almıştım. Üzerimizde bir 5 wonluk var. Üzerimizde bir 10 won para var. 5 won, 2 won da buradan gelmiş. Bunu da alalım. Buradaki her şey satıldığında ortalama bir 50 wonla 100 won arasında bir paramız olmuş olacak. Aslında bir 40 won paramız vardı ancak 40 won parayı şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle gelelim. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kral kuşağımız var. Ancak bu boş bir kral kuşağı. Bunu niye aldık? Buna güzel büyülü STR'li, büyülü saldırı değeri güzel olan bir silah emdireceğiz. 40 won civarlarında bir paraya aldım onu, boş halini, 23 yemiş halini. Buna da güzel şöyle büyülü STR'li bir eşya emdireceğim. İlerleyen süreçlerde zaten hangi eşyayı emdireceğimizi göstereceğim. Şu anda 6. ve 7. efsunda olduğu için onu gösteremiyorum. Bizim kendi kuşağımız da var ancak bu 19 emiş. Yani 23 emiş bizim işimize daha fazla yarayacak. Bu yüzden bunu kullanacağım. Dostlar şimdi 95 won paramız oldu. Çoğu eşyamızı sattık. Şöyle bir bakalım, uyuyan ejder alacağız. Uyuyan ejderler ne kadarmış? Çan değil. Yelpaze. Uyuyan ejder. Şöyle ya şöyle ki İblis'le arasında 200 büyülü STR oynuyor ki bu dehşet fark yaratacaktır bizler için. Şöyle bir bakalım. Neyi var? 8 zeka var. 5'te kritiği var. Artı 3'te buzun gücü varmış ama artı 3'te artı 8'de buzun gücü varmış ama yok ya, yarısı yok. VS'de de işimizi yapmaz. 12 zekalı var. 75 olmuş bu arada. 12 zeka, 10 delici. Bu da yapmaz. Hem VS'lik hem farmlık bir şeyler arıyorum. 10 yarısı var, 10 delici, 10 orku var. Şeytanı yok bunun da. 10 yarı 20 büyülü STR 6 güç var. Yok ya. 10 yarı 6 şeytan 12 güç. Artı 9 buzun gücü. Aslında güzelmiş bu. 10 yarı 20 şeytan 5 zehirleme. Dostlar bu bizim için mükemmel olabilir ya. Şöyle bir bakalım tekrar da. 110'a bakalım. 10 yarı 10 ork. Yok ya bu. Hiç düşünmüyorum bile. 10 yarı 20 şeytan. 5'te zehirleme var. Bu hem 10 yarısı VS'de iş yapar bizim için. 20 şeytan da artı olarak hükümdarda farm yapmamıza yarar. Bunu hemen alacağım ben. Zınk harcadık mı? Çok güzel oldu. Çok güzel. Tamam. 20 şeytan 15, 10 yarı 20 şeytan. Hemen bunu gidelim. Şamanımızın üzerine bir takalım bakalım nasıl duracak. Dostlar şimdi hükümdar hasarına bakmaya geldik de öleceğim gibi ben ya. Bir çıkabilir miyim şuradan lütfen?
Bir sıkıştı benim köşeye, neyse yapacağım. Şimdi hükümdarı seçtik. Vuruyoruz. 48K. 36K bu. Çok güzel düz. 5K civarlarında atıyorum ama düz önemli değil. Tek kesebiliyor muyum? Bu önemli ki tek kesebiliyorum zaten. Bir tane daha vurdum. 50K gördüm orada. 36K. 10K civarlarında da bu attı. Babo biz bu işi başarmışız ya. Biz bu işi yapıyoruz ya. Mükemmel. Şu anda saf şeytanımı da göstereyim bu arada. 130 şeytanım var. Buradan şeytan kırığım var. 14 şeytan buradan kırığım var. Buradaki şeytan kırığımızı da tamamlarsak gayet güzel olur. Şu anda saf 50K vuruyorum. Bence 50K zaten 50K drop'a girmek için yeterli dostlar. Burada farm atabilmemiz için artık bir engel kalmamış oldu. Yeni silahımız hayırlı uğurlu olsun. Buna bir de kritik ekleyeceğim. Bu farmlık bir silah olacak çünkü. Bu birazcık farmlık bir silah olacak çünkü. Buna veya Surayisiler, Ninja Şaman da ekleyebilirim. Bilmiyorum. Ama şu anlık farmlık taşları da kalacak bu. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip yorumlarda bana fikirlerinizi belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kemerimiz var. Bu kemerimizi artı 8 seviyesine getirsem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tık düştü. Ben en iyisi gideyim bir şey yapayım. Artı 4'e geçiren bu zımbırtı var ya, savaş kağıdı, onu yapayım ve hemen geleyim. Evet, 14, 19 adet ürettim geldim. Şöyle bir başlayalım. Tık. Şurada 2 tane kalmıştı. Şunları bir kullanayım. Kanka artı 5 ol be lütfen ya. Ah, sabır, sabır, gerçekten sabır. Gerçekten inanamıyorum. Olmuyor. Çok güzel. Çok güzel. Ya seni artı 7'de artı 8'de bırakacağım zaten çocuğum. Geç. Lütfen, lütfen, lütfen. Çok uğraştırma. Seni bırakacağım zaten. Artı 8'de bırakacağım. Demirci atılmaz buna. Demirci atılmaz. Demirci atılmaz. Lütfen. Artı 8'de bırakacağım. Seni artı 8'de bırakacağım kanka. Lütfen ya. Lütfen düşme. Lütfen düşme. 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 Senin var ya ben. Artı 7 ol. Hop, hızlı şey. Ben bunu hızlı bir şekilde artı basıp geleyim dostlar.
Sonunda ya. Vallahi dostlar en sonunda demirciyle vurdum. Hiç kusuruma bakmayın. Artı 8 kemerimiz hayırlı uğurlu olsun. Tamam, artı 9'u da artık yani gider demirci alır basarım. Denesek mi hatta ya? Yok denemeyelim ya, boşver. Artı 8 de bizi kurtarır. İleride bunu artı 9'u yükseltiriz. Şimdilik <laughs> gerek yok. Bu kadarını zor bastım. Son bununla da birlikte şöyle ne yapalım? Enerji parçası üretelim. Özür dilerim. Enerji parçasından enerji kristali üretelim. Enerji kristali üret. Ben hepsini bir üreteyim. Hızlı bir şekilde sizlere de hızlandırılmış şekilde göstermek isterim. Evet, enerji kristallerimiz bitti. Son 20 tane kaldı. Onu da attım. Hasılatımıza ilk öncelikle arkadan bakmakla başlayalım. 9 adet 10'a bir 5 tane mi çıkmış? Aynen. 5 tane onluk enerji çıkmış bize. Gayet güzel. Şöyle bakalım. Bir 3-5 tane de 7'lik çıkmış. 5'lik çıkmış. 17 tane. 1'lik çıkmış. Allah kahretme. Püh, çıka çıka birlik mi çıktı ya? 3'lük çıkmış 3 tane. 3'er tane 1'e ve 3 var. 17 tane 5'lik. 10 tane de 7'lik olmuş. Gayet güzel. Onluklardan zaten az çıkıyor, onu biliyorum. 9 tanesi de bize yeterli olacaktır boss kesimlerinde. Bunları öyle her şeye harcamayacağım. Şu özellikle şu kristali. Ancak şu enerji kristalini şunu devamlı olarak harcayabileceğim iki kristal. Farm atarken VS'de vesaire işime yarayacaktır bunlar. Şunları da ara ara basarız ya. Maksat gitsin diye atmayalım yere. Bir diğer köşede de ETP karakterlerimiz ETP'lerini yapıyor. Sadece ETP'lerini yapıyorum çünkü bu etkinlik beni yordu dostlar. Günün tümü gidiyor yani. Bir de bu karakterlerin eldiveni yok. Şu ETP çarlarının üstü şey eldivenleri yok. Metin eldivenleri. Diğer karakterlerim çabuk bitiyor ancak bu ETP karakterlerin sadece ve sadece ETP'lerini yapıp kapatıyorum. Eldivensiz 2 saate yakın sürüyor dostlar. Gına geldi artık. Konuşamadım. Bezdim. Bu yüzden sadece ve sadece ETP karakterlerimin ETP'lerini yapıp Ninja ve Savaşçının yanlarının da bu kain görevleriyle birlikte ilerletiyorum. Bence bu şekilde daha yararlı ve daha güzel oldu diyebilirim. Bakalım Entai bekçisini bu sefer kesebilecek miyiz skill'le?
Peki şöyle simya açsam. 43K. Dostlar. Asıl patlamayı yeni yeni yaşıyoruz. Uyuyan ejder sayesinde. Uyuyan ejder sayesinde güzel bir patlama yaşıyoruz diye düşünüyorum. Bakalım hızlı bir şekilde fıtı fıtı koşalım. Evet dostlar, bakalım şimdi hükümdarı kesmeye çalışacağız. Hintayı imhacısını tıkladım yanlışlıkla. Bakalım ne kadar zamanda kesebileceğiz. Şöyle şunu kapatalım. Görelim rahat rahat. 50K vurduk. 34K mı gördüm? 24K gayet güzel. Benim acil büyü hızlı birkaç eşya almam lazım ki hükümdar rahat bir şekilde dönebileyim. Bir de şu zehirleme şansı olduğu için hükümdara zehir verebilirsem tek başıma da kesebilirim. Ufak tefek skill artışlarıyla mesela şu perfect olsa, şu da perfect olsa 3 skill rahat bir şekilde keserim. Çünkü 2 skillim de neredeyse fazla fazla hasar çıkartabiliyor. Hadi kesil ve ne uzun sürdün arkadaş. Ve öldü. Gayet güzel. Mor iksir. Yeşil iksirimiz var. Başka da bir şeyimiz yokmuş. Gayet güzel. Tek başımıza ufak tefek skill artışlarıyla şu perfect olsa, şu perfect olsa 3 skill vura vura kesebiliyoruz. Arada sırada vurmuş olduğumuz düz ataklarla da bunu karşılayabiliyoruz, absorbe edebiliyoruz. Ufak tefek ne yapabiliriz? Zırhımız birazcık daha iyi olması lazım. Başka başka tılsım lazım. Bir tane buz dirençli tılsım çok çok fazla işimize yarayacaktır. 25 buz yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü hükümdara karşı buz işlediği için sanırım buz alsak yeterli olur ya. Bakalım bir diğer hükümdarda şöyle kesebilirsem bir tane yaşam basacağım. Çünkü tek atmasa ben bu canımı nasıl yükselteceğim acaba ya? Öl lütfen. Yaşam boşa gitti. Neyse. Yeşil iksir, kırmızı iksir, yeşil iksir, mor iksirimizi alayım. Sinirlenmeye başladım. Şu canımızı şununla toparlamamız lazım yani. Neyle toparlayabiliriz? Bir tık can takviyesi yapmam lazım. Onu da artık kostüme vesaire getireceğiz. Veya zırhımızı güçlendireceğiz.
Bakalım ya. Bir ayar çekeceğiz, ayar çekeceğiz onları. Evet dostlar, sonunda at görevimizi yapabileceğim. Şunu da kestik mi? Tamam. Direkt hemen birinci köye gidelim. Bir seyisimizden görevimizi vermiş miyiz bakalım. Evet, lütfen seyis amcamız. Kabul et bunu, hadi. Hadi kabul et bunu. Mükemmel. Çok iyi ya. 12. seviyesine ulaştı. Yavaş yavaş da bunu 20. seviyeye ulaştıracağız diye umut ediyorum. Yani artık şu yeşil şanslardan yana şansımız gülür. Bir tane bekçi çıkartabilirsek çok tatlı olur. Lütfen ya, bir bekçi çıkartalım şuradan. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane bekçi. Bu kadar zor. Aa, çıktı. Sonunda ya. Mükemmel oldu var ya. Of. Çok güzel. Çok güzel. Sonunda aldık. Eşyayı kabul et. Oh. Tamam, aldık. Güzel. Bekçimizi almış bulunmaktayız artık. Mükemmel. Mük mük ya. Oh. Dostlar şimdi birazcık tılsım efsunlamak istiyorum. Çünkü hiç tılsımımız yok neredeyse. Kuzenimden almış olduğum tılsımı kullanıyorum. Şimdi bir tane toprak, bir tane şimşek var. Birazcık efsun bunları atacağım. Bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Videonun bu kısmına kadar gelip kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip bana yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Esen kalın.